Kız arkadaşıyım.
Evet.
Adem'le biz çok kötü bir şey yaşadık. Ben anlatırken de utanıyorum biraz ama eve gidemiyorum bir türlü.
Kızım yavrum sen niye ağlıyorsun? Ne yaşadınız?
Çok, çok ayıp şeyler yaşadık Gülten teyze.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, sen niye ağlıyorsun?
Adem beni terk etti. Ulaşamıyorum ona. Nerede şu an?
Adem şu an arkadaşlarıyla dışarıda.
Ya Adem'in karnında iki tane çocuğu var benim.
Aa, niye ağlıyorsun yavrum sen? Bir anlat bakayım ne oldu?
Ben Adem'den hamileyim.
Aa! Nasıl yani?
Hamileyim, beni hamile bıraktı, terk etti. Eve de gidemiyorum.
Saçmalama kızım, benim oğlum öyle bir şey yapmaz. Bak bu iftira işte, ben buna inanmam.
Yalan söyleme ya. Mehmet senin kocan değil mi?
Evet kocam.
Mehmet de beni sürekli Doğan Seleksi'yle gezdiriyor ama.
Benim kocam.
Evet.
Kızım sen şaka mısın?
Hayır, ben çok daraldım artık bunlara. 26 yaşında kadınım, yaşadıklarıma bak ya.
Allah Allah. Kızım sen nereden arıyorsun beni?
<laughs> Sokaktayım şu an.
Bir de sokaktasın.
Sokaktayım şu an.
Sen bunlarla nasıl irtibata kurdun, buldun bunları, bu Mehmet'i, Adem'i, oğlumu?
Onlar beni buldular. Yolda laf atıyorlar. Baba oğul ikisi birlikte.
Seni parçaladım Mehmet. Seni paramparça ettim Mehmet. Kızım ben sana inanmıyorum.
E ben nereden isminin o Mehmet olduğunu biliyorum. Ön koltuğunda.
Aa, kız seni parçalarım.
Ön koltuğu.
Sen benim kocamla mı ilişkiye girdin? Aa, babalı oğlu götürmüşler bunu. Seni parçalarım.
<laughs> Gülten teyze sakin ol, şaka yaptık sana Gülten.